Onu hatırlayalım. Saygınlık, saygı veya saygı duyma kavramlarını biraz açıklayabilir misiniz? Örneğin bir kişinin dinine ve cinsiyet tercihine neden saygı duymak zorundayım? Karşımdakinin tercihlerine bana ne? Karşımdaki kişinin ne yaptığı beni ilgilendirmez ki demek saygı duymak mıdır? Bu soruyu sormuştu bir akşam ben, bir arkadaş. Ben de buna cevaben şöyle bir şey anlatmaya çalışmıştım. Saygı iki kutuplu bir kavram. Yani birbirine zıt iki boyutu olan bir kavram. Birinci temel şartı şeyin, bir insana saygı göstermenin, onunla medeni ilişkiler içine girmenin şartı, onun özerklik alanına tecavüz etmemek. Yani onun kendine özgü bir alanı olduğunu ve bu alana girmenin e, doğru olmadığını anlamak, kabul etmek, içselleştirmek. Ama iki aynı zamanda saygı şu anlama gelir. E, onu dost ve kardeş olarak görmek diğer kardeşi, onun e, sorumluluğunu taşımak. Dolayısıyla onu yanlışlarına karşı uyarmak, aklımızın erdiğince doğruları göstermek, hatta eğer e, statü olarak bizim altımızda olan birisi ise, gerektiğinde belli oranda güç kullanmakta. E, saygının, dostluğun, e, kardeşliğin bir gereğidir. Yani bu denge e, hayatımızın her anında karşımıza çıkan zor bir denge. Nereye kadar ona karışabilirsin? Nereye kadar ona e, dostluk, ona e, yol göstermeyi, onu onu yönlendirmeyi gerektirir? Nereye kadar e, ben karışmam kardeşim, senin bileceğin iş. Bunun bir hassas bir dengesi var ve bu ikisinden birini aşırı noktaya götürürsen iş saygı alanından çıkar, tecavüz alanına girer. Veya umursamazlık ve hoyratlık alanına girer. Şimdi bu soruyu sanıyorum özellikle Türkiye'de bugün e, günümüzde çok e, yakıcı olan, e, şeyde olan, ön planda olan konu dini duygu ve düşüncelere, dini ön yargılara saygı gösterme meselesi. E, haklı olarak pek çok insan bu konuda bir saçma sapan e, hurafelerine, yanlış inançlarına, bariz bir şekilde gerçek dışı olan iddialarına saygı göstereyim? Niye seni kendimin eşiti ve dostu olarak göreyim sorusunu soruyor. Ki geçerli bir soru, yerinde bir soru. Bu konuda da söyleyeceğim hadise şudur. İnsanlar için dini duygular ve dini e, yargılar çok derin, çok e, önemli bir duygusal ağırlık taşıyan e, şeyler. Dolayısıyla normal koşullarda, bunu vurguluyorum, normal koşullarda insanların dini hissiyatına e, saygı göstermek prensip olarak doğrudur. Yani e, kalkıp bir, atıyorum Yunan veya Fransız köylüsünün e, dini hissiyatıyla, dini töreleriyle, dini alışkanlıklarıyla alay etmek e, veya ne bileyim Papua Yeni Gine yerlisinin tanrıları için yaptığı adaklara veya törenlere laf söylemek prensip olarak doğru bir şey değildir, yanlış bir şeydir. Çünkü insanların pek çoğu için dini töreler ve inançlar aynı zamanda onların atalarına ve mensup oldukları topluma duydukları saygının bir gereğidir. Bununla dalga geçmeye başlarsan veya bunu e, aşağılamaya kalkarsan insanları ciddi bir şekilde yaralarsın ve bu da iyi bir şey değil. Ta ki, ta ki onun sana karşı saygısızlığı edep sınırlarını ve saygı sınırlarını, e, medeniyet sınırlarını aşma noktasına gelirse. Ve bugün Türkiye'de yaşanan hadise, bugün son on yirmi yıldır, çok daha uzun zamandan beri gerçekte yaşanan bir hadise, Türkiye'de Müslüman dinine mensup olanların kendilerinden başka herkese hakaret etme hakkını e, kendilerinde bulmaları ve buna karşı en ufak bir direnişi, en ufak bir karşı tavrı, en ufak bir sorgulamayı bir kendilerine yönelik bir tecavüz olarak algılamaları. Bu kabul edilebilir bir şey değildir.
Yani sürekli olarak bu insanlar gücü ellerinde bulunduran okulları, e, medyayı, hükümeti, e, egemen orga, e, şeyleri, güç teşkilatlarını ellerinde bulunduran bu insanlar sürekli olarak kendilerinden başka herkese hakaret edecekler. Dinsizlere, ateistlere hakaret edecekler, Hristiyanlara sürekli olarak non-stop hakaret edecekler. Farkına bile varmadan, yani kendi doğal günlük yaşamlarının bir parçası olarak hakaret edecekler. Yahudilere hakaret edecekler, çok tanrılılara hakaret edecekler. Bununla yetinmeyip ezan gibi, yani hoparlörle okunan ezan gibi bir açık bir tecavüz eylemini benimseyecekler. Yani bir kere iki kere falan değil, gün boyunca bunu yapacaklar ve karşılığında kendi hurafelerine, kendi saçma sapan inançlarına saygı bekleyecekler. Bu, bu normal değil, bu olmaz böyle bir şey. Dolayısıyla edepli, edep sınırları içinde kalma şartıyla insanların e, atalarından devraldıkları, kendi kişiliklerinin bir parçası olarak gördükleri, kendi e, duygusal yaşamlarının kutbu olarak gördükleri şeylere evet saygı göstermek gerekir. Eğer onların da sana saygısı e, çığırından çıkmış bir terbiyesizliğe dönüşmemişse.